And drift away.
Arkadaşlar merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size en çok muzdarip olduğum konudan bahsedeceğim. Bu konu mikrofon konusu. Son üç dört videomda hep böyle bir mikrofon düzenlemeye çalıştım. Biraz daha geliştirmeye çalıştım ama olmadı. Daha evvel Boyu marka bir mikrofon kullanıyordum. Uzatmalı kablolu bir yaka mikrofonuydu. Ama her seferinde de kablo ayağıma dolanmaktan artık canım sıkılıyordu. Sonrasında X marka bir tane bir mikrofon aldım. Onu da hepsi burada üzerinden almıştım. Yaklaşık üç yüz elli lira civarına gelmişti ama bir süre sonra en son çektiğim videoda yine cazırtılar, patırtılar yapmaya başladı. Hani firmaya da bunu belirtmedim ama belki bir çözümü vardır, umarım vardır. Sonra geçen günlerde Trendyol'dayken de bu şu elimde görmüş olduğunuz minik kutusu olan, bir tanesi cihazın altına takılan, bir tanesi de yakanıza takılan. Şu an yakamdan aldığınız sesi oradan alıyorsunuz. iki nokta dört gigahertz özelliğinde son derece güzel bir ses netliği sunduğunu iddia, iddia eden, böyle düşük sesleri dahi alabildiğini söyleyen bir mikrofon bu, yaka mikrofonu. Bu benim hoşuma gitti çünkü e, kullanması çok pratik, soft dış bir yazı yapısı var ve iki tane de minik ciklet boyutunda ürün diyebilirim bunun için. Bu da Trendyol'da iki yüz otuz dört liraya düşmüştü. üç yüz elli lira kadar bir fiyatı var. Ee, şöyle bakarsam üç yüz elli liradan iki yüz otuz dört liraya düşmüş. Bunu da hemen kaçırmayayım, alayım dedim. Merak edenler için markası Mi yedi A M K dokuz diye bir Mi yedi A M K dokuz diye bir markası var. Çin işi, bilindik bir Çin işi. Kullanımı dediğim gibi çok basit. Hepsini daha yakından göstereceğim ama şu an yakamdan bu sesi almanızı istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü iki yüz otuz lira şurada çekilen o kablo sıkıntısına sonuna kadar hak edecek bir rakam. Şimdi neden böyle bir cihaza ihtiyaç duydum derseniz, ben iPhone yedi Plus'tan her bir çekimimi yapmaya çalışıyorum. Normalde bin seksen çekiyor ya da dört K çekiyor. Her çekimi dört K yapmaya çalışıyorum. Ve e, iPhone'la da uyumlu olan cihazları bulmak zor ve biraz da fiyatlı. Bunu bu fiyatta görünce kaçırmadım. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Birazdan şimdi yakın olarak da dokusunu göstereceğim. Kendisini de göstereceğim size. Oldukça hafif ve hani yakanızda olduğunu unutuyorsunuz. Şık da durduğunu söyleyebilirim. Gelin bir yakından bakalım.
Şimdi arkadaşlar kutusu bu şekilde M K dokuz yazıyor, iPhone yazıyor. Bakmayın burada Type-C girişi görünüyor ama cihazın farklı seçenekleri var. Dediğim gibi Mi yedi A kablosuz yaka mikrofonu iPhone girişli video çekimleri için kullanılabilir diye M K doksan dokuz diye de Trendyol'da linki var. Linki aşağıya ekleyeceğim. iki yüz otuz dört T L'ye aldım. on beş milisaniye ultra düşük frekans özelliği mevcut. Uzun süre kullanım imkanı yazıyor. Gerçek zamanlı ses aktarımı demiş. Bunun dışında küçük ve portable diyor. Canlı şovlarda, canlı video ortamlarında kullanılabilir diyor. Vloglarda ya da short videolarda kullanılabilir diyor. Şimdi cihazı dediğim gibi şu avucum kadar bir kutusu var zaten. Şimdi böyle sizinle birlikte tekrardan açayım. Az önce sesimin kalitesini gördünüz zaten. Siz de nasıl geldiğini siz de değerlendirin. Yorumlarda lütfen bahsedin. Bu tür bir Type-C kablo geliyor. Yaklaşık on beş santim kadar böyle. Kullanım kitapçığı dediğim gibi tamamen bir Çin işi bir şey ama çok hoşuma gitti. beş volt bin yüz miliamper demiş. doksan miliamperde diğer cihaz demiş. Cihazlar demiş. Şimdi bakalım. Bakın az önce gördünüz siz de şu kadarcık bir ürün. Yani bunu ben işte hep iPhone'umdan çektiğim için mikrofon bölümleri herhalde şuralar. Buradan da şarj etme kısmı yer alıyor zaten. Kablosu bu demiştik. Asıl yaka kısmı da şurası. Asıl yaka kısmı burası. Çok güzel bir dokusu var burada. Şimdi siz de şöyle göreceksiniz sanırım. Bu iPhone'un kamerası nerede ya? Hı. Burada bir mandalı bulunuyor üzerinde. Bu mandalla yakanıza ya da kaydetmek istediğiniz bölgeye bunu kıstırdığınız sırada bunu zaten cihaza taktığınız anda cihaz bir anda üzerinde şu bölgesinde bir tane L E D'i var. Bu L E D'i yanmaya başlıyor. Yanıp sönmeye başlıyor mavi şekilde. Ve bu da cihazın açıldığını, ondan sonra şurada açma kapama tuşu yer alıyor. Buna da bir kere bastığınızda burada da aynı şekilde mavi L E D açılmaya başlıyor. Şu an bu yanıp sönüyor. Bu cihazı iPhone'a bağladığım anda ben, bakın şöyle göstereyim. Şu an ben bunu telefonuma buradan bağlıyorum. Telefonuma bağladığım anda aynı anda L E D'in ışığı sönüyor ve bir anda telefon kaydından değil de artık cihaz üzerinden kayda başlıyor. Şurada algı yerleri var. Burada dediğim gibi şarj aleti bölümü var. O kadar hafif ki yani bu çok hoşuma gitti. Umarım dış ortamda da bu tür etkiler alırım. Şu an mesela mikrofonu yerinden çıkarıyorum. Cihaz.
Siz de şimdi sesi fark edeceksiniz. Şu an telefonumun üzerindeki mikrofondan yer alıyor sesim. Burada led yine yanıp sönmeye başladı. Yani sinyalini kaybetmiş oldu. Dediğim gibi sadece iki yüz otuz dört T L bedava olduğunu düşünüyorum böyle bir şeyin. Yani kabloyla cebelleşmenin hiçbir anlamı yok. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu tür böyle bir şey almak istiyorsanız işinizi kolaylıkla görebilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Size bugün benim açımdan gerçekten fiyat performans ürünü olduğunu düşündüğüm minik bir kulaklığı tanıtmış oldum. Daha evvel YouTube'da videoları var mı? İnanın incelemedim çünkü bugün sıcağı sıcağına elime geldi ve size hemen bunu bugün göstermek istedim. Çünkü ben bundan dediğim gibi cidden muzdariptim. Kablolarla uğraştım vesaireyle uğraştım. Hani artık onlardan kurtulduğumu düşünüyorum. Şu an bu cihaz işte elimde kullanıyorum. Sesimin nasıl geldiğini bilmiyorum ama e, birazdan ben de kayıtlarda bakacağım zaten. Bunu şu kadarcık bir mandalı sayesinde tişörtünüze, gömleğinize oturtturuyorsunuz ve artık kayda geçiyor. Zaten üzerinde mavi bir ışık yanıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Trendyol'dan iki yüz otuz dört T L'ye aldım. Lütfen kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.